Evet, Phantom dördün çantası dikkat çekici. üçte de zaten böyle yapmışlardı. Yeni bir çantası var kendisine ait. E, açması da ilginç. Çantayı kırmayın. Çekiyorsunuz, e, sonra saat yönünün tersini saat yönüne çeviriyorsunuz. Açılıyor. Yani şöyle şöyle kilitleniyor. Tekrar böyle çıkartıyorsunuz, bunu kırmamak lazım ama sağlam yapılmış. Böyle çeviriyorsunuz, açıyor. Evet, yani bakıldığı zaman çok kompakt ama bazı eksiklikler var. Keşke bir iPad'i koyacak yer e, olsaydı. Kablolar zar zor sığıyor. Pervaneler ona keza veya güneşten koruyucu e, iPad'i veya işte cep telefonunu sayan kılıfı zar zor sokuyorsunuz içine. Çok dar e, ama bakıldığı zaman e, kompakt bir çanta. Çantaya çok fazla laf söylememek lazım diye düşünüyorum. Evet, hemen bakıldığı zaman e, aleti aldığınız zaman gördüğünüz gibi e, diğerlerinden çok farklı. E, Phantom iki, Phantom üçlerden farklı ama e, öncelik olarak şunu söylemek lazım. E, şu e, kamera koruyucusunu özellikle e, diğerlerine öğren, oranla daha kullanışlı hale getirmişler. E, öbürkülerinde zaman zaman kamerayı zedeleyebiliyordunuz veya merceğine zarar verebiliyordunuz. Burada çok rahat bir şekilde bu şekilde açıyorsunuz. Bu şekilde e, ve kamera serbest kalmış oluyor. E, bakıldığı zaman hemen e, size göstereceğim şeylerden bir tanesi de palleriyle ilgili, pervaneleri veya diğer bir deyişle açık gri ve koyu gri veya siyaha yakın olmak üzere e, pervanesi var. iPhone e, pardon i üçlerde veya Phantom üç ve dörtlerde bu sıkıntılıydı. E, buradan e, sıkıyordunuz böyle. Hatta bir aparatı vardı. Onu da böyle sıkarken zaman zaman parva, pervanenin dişlisi veya motorun üzerindeki, rotorun üzerindeki dişliye zarar veriyordunuz. Bunu çok e, basit yapmışlar. Alıyorsunuz, bakın böyle hafif oturuyor yerine, bastırıyorsunuz saat yönüne, bakın hafif bastırıyorsunuz saat yönüne çeviriyorsunuz. Diğeri siyah, bakın burada önemli, rotorun üzerindeki siyah. E, diğeri bakın burada e, gri. E, dolayısıyla griyi siyahı, siyahı griyi takmama zaten takmazsınız. Bunu da aynı şekilde siyahı taktığınız zaman yine e, saat yönüne tak oturuyor. Baktığınız zaman bu buraya, evet, siyahınki, hop böyle bastırıyorsunuz yine saat yönüne bakın takıyor. Yine bunu da hafifçe bastırmak yeterli. Gerçekten en büyük yeniliklerden bir tanesi. Şöyle kontrol edebilirsiniz. Fazla tabii e, güç denemesi yapmadan ve böyle, dolayısıyla e, bu iş böyle. E, dediğimiz gibi bunu serbest bıraktık. Çünkü bununla e, kamera koruyucuyla açtığınız zaman e, gimbal'a e, zarar verirsiniz. Dolayısıyla e, bu iş böyle tamamlanmış oldu. E, kumandası yine e, önemli. Dolayısıyla bakıldığı zaman E, kumandasını e, aynı yapmışlar. Siz değiştirebiliyorsunuz dışarıya H D M I e, girişli olan, e, yine her şey para ve pahalı. E, bu aparatı taktığınız zaman da e, anında canlı olarak görüntüyü e, alabilirsiniz. Dediğimiz gibi e, fişi e, yine değişmiş. E, ama size şeyi göstereyim, e, gelin isterseniz. Burada özellikle e, bakın şunu ikinci pil, yedek pil. İşte şöyle takanlar oluyor, işte böyle takanlar oluyor. Böyle değil. Şu ters çeviriyorsunuz bakın şeye. Şöyle oturttuğunuz zaman tak diye yerine giriyor. Bununla da uğraşmayın. Dolayısıyla bu da böyle. Dediğim demin söylemiştim. Ee, bu e, aparatı, kumandanın arkasındaki aparatı H D M I e, girişi var. Bu şekilde bakın küçük tak diye buraya giriyor. Ee, bunu da aktaracağınız işte canlı yayın aracından tutun da üç G'ye kadar nereye takarsanız takın havadayken canlı olarak görüntü e, aktarımı sağlanıyor. Yapacağınız hemen e, işlerden bir tanesi pervaneleri taktıktan sonra aleti açık hale getirmek. Hemen şuradan bastığınız zaman zaten otomatik olarak bu çıkıyor. E, bunu bu şekilde taktığınız zaman zaten iPhone'lara uygun küçük kablo daha kullanışlı oluyor uzunlarına göre. E, takıyorsunuz. Bunu da dediğim gibi hemen e, buraya e, takmanız mümkün. Daha sonra açtığınız zaman e, ve iPad'i de açtığınız zaman, ki önce kumandayı açın. E, zaten ardından da e, Phantom dördünüzü açın. İki kere bastığınız zaman zaten açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan da D J I programını, Go programını çalıştırdığınız zaman özellikle burada Equipment, işte Editor, Explore ve kendinize ait videoların bulunduğu dört tane seçenek var. Siz, e, diğerlerini zaten biliyorsunuz ama kamerayı kısaca anlatacak olursak kameraya basıyorsunuz. E, burada kumandanın önemli olan daha fazla, e, çekmesi için, daha uzak yerden kumanda etmeniz için mümkün olduğu kadar dik açıyla, doksan dereceye yakın açıyla, e, antenlerini ayarlamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Aklınızda bulunsun. Bu yanlış bir yöntem. Hani eskiden iPhone iki, şey, Phantom iki, Phantom üçlerde böyle yapılırdı. Böyle değil. Mümkün olduğu kadar dik açıyla iPad'inize olacak ki daha uzun, e, yeri açsın. Bakın Aircraft Warming Up diyor. Yani ısınıyor bir taraftan. Burada özellikle önemli olan şey şu. Buraya basıyorsunuz, overall status var. Burada özellikle şu önemli. İşte, e, biliyorsunuz bir taraftan ısıl, ısındığını söylüyor. E, diğer taraftan, e, diğer olaylar var ama burada en önemli şeylerden bir tanesi, e, Güncellemelerini en kısa sürede yapmanız lazım. İşte pilin zayıf olduğunu söylüyor ki pilin şarj edilmesi lazım. Burada güncellemeye basıyorsunuz. Overall status'ten iki güncellemesi geliyor açtığınız zaman. İki güncellemeyi de yapmanız lazım. Bir tanesi kumandanın, e, diğeri de Phantom dördün güncellemeleri. Bunların ikisini de aynı anda yapmanız gerekiyor. Ondan sonra e, çok basit bir şekilde e, yeni bir gerçekten kullanışlı bir e, cihaz çıkartmış, yani getirmiş daha doğrusu. Diğerlerini de aktarmak zordu, kablolarla uğraşıyordunuz. Bakın şunu e, çıkartıyorsunuz buradan. E, bu kamera bağlantısı olan şey. Bunu da e, buraya böyle taktığınız zaman tak diye giriyor zaten. Sonra şimdi size göstereceğim. E, zaten diğer Phantom üçlerde de vardı bu giriş. Bu girişten e, Phantom dördünüze ulaşıyorsunuz. E, bunu buraya e, soktuğunuz zaman e, bu girişte e, bütün güncellemeleri yapıyor. Buradan da iPad'den de izleyebiliyorsunuz güncellemeleri. Bu iki güncelleme önemli. E, üç ve Phantom ikilerden farkı şu. Özellikle onu söyleyeyim size. Ee, özellikle bu çok önemli. Ee, iki tane farkı var. Ee, sadece bu güncellemeleri bu şekilde rahat bir şekilde yapıyorsunuz. Ve dediğim gibi pilin güncellemesiyle cihazın güncellemesi ayrı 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 güncellemeden e, kurtulunmuş oluyor. E, kamera özelliklerinde e, gelince e, şimdi disconnected oldu çünkü güncelleme için e, kabloyu takmıştık. Tekrar takıp bakacak olursak fazla hemen şak diye zaten çok kolay ve kullanışlı bir şekilde bunu değiştirebildiğiniz zaman gördüğünüz gibi görüntü geldi. Görüntüyü <clears throat> görüntü geldi. Hala ısınıyor. Ama burada e, özellikle işte şarj edilmesi gerektiğini söylüyor. Bakın e, buradan e, diğer ayarlarını yapmanız gerekiyor. Şuradan işte home point settings'i, bunları biliyorsunuz. E, burada return home altitude, e, eve dönüş yüksekliğini e, benim tavsiyem size e, altmış olarak ayarlamanız. Ne olmaz ne olmaz, her zaman için tedbirli olmak lazım. E, dolayısıyla diğer ayarları biliyorsunuz. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, burada turn off forward optical sensing, sensing olsun. Bu alet artık e, önündeki e, bir şeyi ölçebiliyor, görebiliyor. Dolayısıyla bu diğerlerini açmaya gerek yok. E, bu şekilde ayarlayabilirsiniz. E, geldiği zaman çarpmıyor artık yeni e, Phantom dört. E, yaklaşık üç me-, üç buçuk metre mesafe kala e, oraya e, duruyor. Bakıldığımız zaman gimbal speedlerini, e, hızlarını sonuna getirebilirsiniz. E, buradan remote control'ün calibration'ını yapın mutlaka ve mutlaka. Stick mod, e, biliyorsunuz biz genelde mod ikiyi kullanıyoruz. E, iki, iki numaralı mod, onu biliyorsunuz. Tekrar etmeye e, gerek yok. E, H D ayarlarında e, bu özellikle image transmission, yani demin canlı görüntü aktarımı otomatikte kalsın. E, e, buradaki bu simultaneously kapalı olsun. E, bunlar bu şekilde olabilir. altmış hertz'i seçin.
E, pil ayarlarında gördüğünüz gibi bu şekilde Advanced Settings'te on day'e getirin. E, bu discharge ediyor bataryayı daha iyi korumak ve ömrünü uzatmak için. Bu on günde kalsın arkadaşlar. E, gimbal settingslerine geldiğimiz zaman yine Advanced'e baktığımız zaman Configuration birde bu şekilde yapabilirsiniz. Enable yapın gimbal e, fan e, follow'u enable hale getirebilirsiniz. Diğerlerine baktığımız zaman metric'i biz metre ayarı olarak kullanıyoruz. Metreyi seçebilirsiniz. Ee, işte bu açık hale gelecek. E, Flight route'u açın. Ne olduğunu düşer müşer hepsi bu iPad'e kaydedilsin. Bu önemli. E, flight route açık kalsın. E, bu auto e, clean up video cache larger than iki gigabyte, iki gigabayttan büyük, bu da açık olsun. İstediğiniz zaman silebilirsiniz. Burada da e, versiyonları seçiyorsunuz. Bakın son e, durum bu şekilde ve e, şeyiniz ısındıktan sonra da e, rahat bir şekilde e, kalkışa e, hazır o hale geliyor alet. Bu kadar basit, çok güzel bir alet ama ilk uçuş deneyiminden size şunu anlatayım. E, pili, e, pil ömrü e, o kadar denildiği gibi çok uzun süre gitmiyor maalesef. Dolayısıyla pilde yine e, Phantom'un çok kat etmesi, mesa-, kat etmesi gereken e, mesafe var diyebiliriz.